Allah yeryüzünde var olan her şeyi sizin için yaratandır. Daha sonra o göklere yöneldi ve bir ahenk içinde yedi göğü yarattı. Her şeyin bilgisi ondadır. Bakara suresi 29. ayet ile başladık. Yaratılış hiyerarşisinde bugün Beşerden İnsana kanalından herkese merhabalar. Evet, bugün yaratılışın hiyerarşik düzeninden bahsedeceğiz. Yeryüzündeki en küçük yaşam biçiminden Allah'a doğru uzanan yaratılış hiyerarşisi. Bunun yapısı Allah tarafından çizilmiş ve onun isteği ile belli bir biçim ve dengede durmaktadır. Genel olarak tüm mahlukat iki alemde yer alır. Görünen alem ve görünmeyen alemler. Görünmeyen alemler gayb alemidir. Ve dünyadaki mahlukat dört temel sınıfta toplanır. Birçoğunuz biliyor tabii ki toprak, bitki, hayvan ve insan krallıkları. Bu dört sınıf insan en yüksek mevkide olacak şekilde muayyen bir sıralanışta yer alır. Bu dünya boyutu gelişme ve çürüme, yaşam ve ölüm gibi tabiat kanunlarının hükmüne bağlıdır. İnsan varoluşunun bulunduğu bu mahlukat dünyası üzerinde sayıca 11 adet olan gökler alemi bulunur. Bu göklerin her biri meleki biçimlerle doludur. Son tahlilde bedenden ve dünyevi varlıktan ayrılmış ruhlar ile nüfuslandırılır. Kendi bütünlükleri içinde yer ve gök alemleri çeşitli bölümlerden oluşmuştur. Bu temel sınıfların her biri iki bölümden oluşur. Kendi varlığı ve bir üstündeki bölümle ilişkisini sağlayan ana bölüm. Mesela toprak bölüm, ikinci temel bölüm ile inorganik dünya aracılığı ile ilişkilidir. Yani su toprak bölüm ile birleştiğinde tabii ki bitkisel dünya oluşur. En yüksek gök tabakası 11. sema olan gök tamamen aydınlıktır. 10. sema ilk hareketi sağlayan semadır, yıldızsız. 9. katta semavi kat, billur ve 8. kattaki semada ilahi sınır, taht bulunur. Burçsal kat olarak da geçer. Gezegenlerin burçsal tabakası aslında Kur'an'ın emri altındadır.
Ve buradan sonrası kalan 7 kat gök, 7. gök ilahi hüküm olarak Satürn yani siyahtır. 6. gökte Jüpiter. Hani astrolojiyle ilgilenen arkadaşlar çok net anlayacaklardır beni. Allah'ın tefekkürü Mikail aleyhisselamın tabakasıdır ve mavi renkle gösterilir. 5. gökte de Mars yani kan kırmızısı. Burada da ilahi yargı hüküm Azrail aleyhisselam. Ve 4. semada Güneş altın sarısı rengiyle kalbin nuru İsrafil aleyhisselamdır. Üçüncü kat semada ise Venüs vardır sarı renkte ve ilahi süs olarak geçer. İkinci kat semada ise Utarit gri renkte ilahi yansıma fikirler buradan gelir. Ve birinci kat semada yani bize en yakın olan semada ise Eter adıyla Cebrail aleyhisselamın makamıdır ve gümüş rengi ile ifade edilir. Madde ve ruh arasındaki sınırlardan bahsedeceğiz bir sonraki videoda. Görüşmek üzere. Şimdilik eyvallah.